İkimiz de yanacağız bir ateşte. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Dostum. Köylü kurnazlıklarım bana sökmez dostum. Dostum. Köylü kurnazlıklarım bana sökmez dostum. İkimiz de... Yeni gelen canlar hepiniz hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? <coughs> Bahadır abim hoş geldin. Sefalar getirdin. Değerli abim, daha yeni binden çıktık vallahi abi. Daha 2 dakika önce bindeydik, daha yeni çıktık abi. Bin yorar bizi be abi. Çok yıpratacak gibi duruyordu. Ondan direkt buraya kaçtık yani abi. Bir normalle devam edelim. Düzde. Bakalım sonrasına ne olacak. Aşk için ölmeli aşk o zaman aşk. Ah be, çok güzel çarpan var da devamı yok ki. Çok güzel çarpan var da devamı yok ki dayım. Güzel devam. Evet olur. Şimdi yapalım gelsin be. Ne diyor musun? Bu kez ağlama. Canlar bir 10K'yla devam ettik. Haydi bakalım şöyle bir 10'u yapıştırdık. Geldik, güzel şeyler bizimle olsun ya. Yeni gelen değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirin. Selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl?
Güzel devam. Mustafa abim hoş geldin, sefalar getirdin abi. Vallahi bizi de bitirdi de ne yapalım abi. Çok tatlı değil mi ya? Ya sen bir tanesin. Amaç ne? Arayış nedir efendim? Hadi bakalım bir 12 yapıştırdık geldik. Yap artık kanka. Yap artık şunları. Devam. Güzel olur, aferin lan. Pembeyi iyi açtı ha. İmkansızlıktan pembe açtı. Vallahi hiç beklemiyordum dayı pembe yapacağını. Zorex hoş geldin canım. Ne yapayım? Güzel pembe. Olabilir mi? Olmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Devam. Canlar bir 16K yapıştırdık geldik. Kardeşlerim rica etsem bir bol şanslarımızı akıtıp gelebilir miyiz? Haydi bakalım hep beraber bir bol şanslara gömüldük geldik. Hadi bakalım be. Devam. Evet şimdi yapıştıralım. Güzel olur olur olur. Cenk abim çok teşekkürler efendim. Hoş geldin, sefalar getirdin. Ayaz abim hoş geldin. Muhammed abi hoş geldin, sefalar getirdin. Ahmet abim hoş geldin, sefalar getirdin değerli abim. İyiyim teşekkürler. Sen ne yapıyorsun? <clears throat> Kankam hadi oğlum bir patla gel ya. Lan bir patla artık, bir 20K ile devam edelim arkadaşlar. Haydi bakalım bak şunu 2x yapsam bile okeyiz ya. Eyvallah Mehmet abim baş tacısın. Çok teşekkürler. Dayıcım ben 2x'e bile okeyiz ya. Haydi oğlum. Mavi gelmez tabi. Nereye gelecek? Mavi nereye indirecek dayı? Ben geldim yapacak. Haydi inşallah abi. 56x 100 katına. Şaka gibi ya.
Evet. Olur güzel. Bir tane büyük vurdun şimdi bak. Bir tane büyük vur. Atsana 50'yi şuraya bak. 50 saçma sapan yerlere atıyorsun kankam. Şuraya at gelsin ya. Saçma sapan yerlere atacağına şuraya at gelsin 50'yi ya. Yeşil geldi. Daha büyük. Tamam olur. Tamam devam devam devam. Money back geçti. 24K ödeme yaptı bize. Canlar bir 20K daha denenebilir mi? Bence gayet güzel denenebilir. Bir 20 ile daha devam ettik ama arkadaşlarım bir bol şanslarınıza ihtiyacım var. Hep beraber bir bol şanslarımızı gönderdik geldi. Çete yazmak istemeyen değerli abilerim, ablalarım, sizler de şöyle bir ekranlarımıza çift tıklayarak güzel enerjilerinizi gönderdiniz geldi. Bir tane de sigaramızı içelim. Devam devam. Sanki bu sefer yapmayacak gibime geldi ama ne dediniz? Muhammed abim hoş geldin, sefalar getirdin, teşekkürler. Haydi oğlum. Devam. Tamam güzel, uzatmayı aldık dayım. Son spinde gelen uzatma bir heyecan yaratır. İnşallah güzel ödeme de yapar diyelim yani. Devam. Devam etmiyor. Hayda 17x'im lan. 17x'im be adam. Haydi arkadaşlarım hep beraber bir yüklendi geldik. 24 ile devam ettik arkadaşlar. Bak 24K çok güzel ödeme. Yaparsa felaket ödeme gelecek. Arkadaşlarım bir bol şanslarını gönder gelsin. Çete yazmak istemiyor musun? Baş üstüne sen de bir ekranlara çift tıklayarak bol şansını, güzel enerjini gönderdin geldi. Hadi be bir yüklenelim gelsin. Güzel burayı açtın. Aç artık, aç be. 20x 60 katına dayı bu kadar da olmaz ki ama ya. Bu kadar da olmaz ki ya. Ya o kadar gaza geliyoruz, heyecan yapıyoruz, hiçbir şey olmuyor sonunda.
Üzüm geldi. Güzel çarpan da var. Bir de uzatma. Bir de uzatma be. Bir tane de uzatma atsaydın daha tatlı şeyler olabilirdi de neyse. Yapacak bir şey yok. 16K ödedi. Betin altında ödedi aslında. Bir aynı bet denenebilir mi? Bence aynı bet değil de bir üstü denenebilir. Bir 28 devam. Aynı değil de bir üstünü deneyelim arkadaşlar. Ödemedi. Bir 28 devam ettik. Tamam, muzum var. Evet, üzüm. Üzüm be. Güzel, şimdi yapıştıralım. Şimdi yapıştıralım be. Ne zaman ödeyeceksin ya? Ne zaman ya? Harbiden ne zaman alacağız bu ödemeyi ya biz? Baksana dayıcım, şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi dayı. Bir 30K ile devam edelim. Haydi bakalım arkadaşlar, bir bol şanslar be. Bıktık ya. Bu nasıl bir oyun dayı? Bir 30'la devam. Ulan hadi be, bir yerde patla artık ya. Dağa taşa bu kadar para verseydik patlardı. Bir büyük vur oğlum, hala 5x atıyorsun. Utanmaz herif ya. La insan biraz yüzü olur ya. Vallahi billahi insan biraz yüzsüz olmaz bu kadar. Hala 5x atıyor ya. Uzatma. Boşa gelen bir uzatma. Haydi. <coughs> Sefa abim hoş geldin. Sefalar getirdin. Selam olsun değerli abim. Nasılsın, iyi misin? Abi oyun kapalı kapalı da bir oyun bu kadar da kapalı olamaz ki ama ya. Bu kadar da değil be abi. Bu kapalılığın dışına çıkan bir olay abi. Bunlar direktmen pompada şu an abi. Kapatmamışlar oyunu.
Hadi be, bir 4 çekerle içeri girelim. Dörtlü içeri girelim ya. Ah be, kalplerin üstüne bir atsa girmiştik dayı. Kalpleri bir yapsa girmiştik ha. Ya kanka bak şuraya at ya. Orospu çocuğumuza bak dayı ya. Muzu bir patlatsa içerideyiz la dayı. Muzu bir patlatsan içerideyiz ya. Haydi yeşil yeşil yeşil. Farmdan daha çok ödeme alıyoruz. Şaka gibi. Hadi bakalım arkadaşlarım. Bir 32 ile devam ettik. Yeni gelen değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Sefalar getirin. Selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz canlar? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Hadi bakalım. Abi 100k öde ya. Tamam, buraya çarpan at. Artık. At artık. Ananı kim? Oyun dondu. Senin. Ananı sikeyim ya. Böyle bir şey olabilir mi dayı ya? Gördünüz mü dayı? Gerçekten şaka gibi oyun ya. Oha. İlginç. <coughs> Canlar bir 36 ile devam ettik. Yapacak bir şey yok dayı, üstüne gitmeye devam yani. Ne yapalım? Uzatma da olur. Ya bari uzatma at ya. Bari uzatma at ya, çarpan atmayacaksan. Ne sikeyim, uzatma at, uzatma bari. Pembe. Haydi oğlum şuraya. Şuraya, şuraya, şuraya.
Aa, money back bile yapmamışız ya. Money back bile yapmamışız dayı. Money back bile yapmamışız hala ya. Bu arada değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bakın canlar, şu an Bet Türkiye'deyiz dayıkom. Bet Türkiye'den yayında bulunan tüm kardeşlerime 1000 TL vardır. Herkes gidip 1000 TL'sini alabilir ve 1000 TL'de çekim yapabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Google aramalar kısmına 2 saniye odin5.com yazarak gidip Bet Türkiye'den 1000 TL'ni alıyorsun dayıcım. Git yapış. Bak 2 saniye Google aramalar kısmına odin5.com yazarak gidip Bet Türkiye'den 1000 TL'ni aldın. Hadi bakalım, uzatmayla devam ettik. Uzatma devam. Bir tane daha uzatma attın. Yap artık oğlum şu uzatmalara ya. Devam be, 20x. Doğukan abim çevrim saati sitenin sağ tarafında tüm detaylarıyla yazıyor, ulaşabilirsin abi. Siktir git lan. Hadi bakalım 9 spin. Güzel, devam. Şimdi iyi çarpan. Tamam olur, devam. Evet Erik. Ah be, Erik'e baksana dayıcım. Erik'e baksana. Kasaya ne oldu kanka, çekiliş yaptık ya. Ondan. Tamam bir 100x at, bir 50x at. Hadi be, bir 150 bir şeyler at artık ya. Senin gibi oyunum ben. Ay bir 32 ile devam ettik. Yeni gelen değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Haydi bakalım bir 32 ile devam.
Bu aşk hep senle. Hadi büyük vur, büyük vur. Ananı sikeyim, büyük at, büyük. Büyük at artık, büyük. Orospu çocuğu 4x 2x bu ne kanka ya? Salih abim hoş geldin. Aleykümselam, nasılsın, iyi misin değerli abim? Bu ne abi ya? Ya harbiden bu ne artık ya? Yunus abi kılıç valla bana girdi. Kılıcı çevirdik, bana girdi. Bu arada değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim, bakın canlar şu an Bet Türkiye'den yayında bulunan tüm kardeşlerime 1000 TL vardır arkadaşlar. Herkes gidip 1000 TL'sini alabilir ve 1000 TL'de çekim yapabilirsiniz dayım, haberiniz olsun. Tek yapman gereken 2 saniye bir Google aramalar kısmına odin5.com yazarak gidip Bet Türkiye'den 1000 TL'ni alıyorsun. Afiyetler ola. Gökhan abim hoş geldin, sefalar getirdin değerli abim. Nasılsın, iyi misin? Bu aşka senle. Eyvallah Gökhan abim, sağ olasın, teşekkürler. Ben önceden camcıydım, sonradan gayrimeşru oldum. Ama onlar analarının kundaklarında gayrimeşru olarak doğmuşlar. Ananı avradını sikeyim Bonanza. Bir daha seni oynarsam siksinler beni ya. Canlar ben bir yayını yenileyip geliyorum arkadaşlar. 2 saniye buradayız arkadaşlar. Bir yayını yenilememiz gerekiyor. Kısıtlama almışız maalesef. Hemen 2 saniye geliyoruz arkadaşlar. Öpüyorum sizleri. Bir kanalda 2 saniye kaldı. Ha.